İki tane birden patlatacağım. Şimdi ateş etmeyeceğim. Bakalım. İşte bu. <laughs> Sandviç yaptım. Yine aynısını yapalım mı? Şimdi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Öteki tankı görünce bıraktık. O geri gidiyor. Tak. Geldik. Tak. İşte ikisi birden gitti. Bir daha yapalım. Bizi gördü mü geri kaçıyor. Kaç, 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 kaç. İşte bu. Kaç. Gel, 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 gel. İşte bu. <laughs> Bu kadar. Bizde çizik yok. Şuraya bak. Pıtı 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 yapıyor. Tamam. Görüşürüz yeni bölümde. Like atmayı unutmayın.